İyi misin?
İyiyim. Bir eşyamı unutmuşum, onu almaya gitmiştim. Sultanım, ben burayı çok sevdim.
Hünkârım, yolunuz açık olsun.
Bizi de çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Bizim için şerefti.
Abicim.
Hürrem bir daha ne vakit karşılaşırız bilmem ama inan bana karşılaşacağız. Bir gün mutlaka İstanbul'a döneceğim. Mustafa'm da yanımda olacak. O gün seni yine böyle uğurluyor olacağız. Bu kez gözyaşları içinde ayrılacaksın.
Ah, Mahidevran. Şehzade Mustafa'nın en büyük talihsizliği ne biliyor musun? Senin gibi bir valideye sahip olması. Mihrimah.
Abbas Ağa'yı her yerde arıyorlar validem. Lakin bulmak imkansız. Belli ki şehri terk etmiş.
Bırak şimdi onu. Epey vakit geçti. Babam bugün değilse yarın malumat ister. Gönder artık şu hatunu. Neyi bekliyorsun?
Bu hadisede onun bir günahı yok.
Babanın tavrı malumun. Lala'yla da konuşmuş. Derhal çözülecek bu mesele. Bir hatun yüzünden istikbalini tehlikeye atmana müsaade etmem. Ayrıca merak etme. Eli boş yollamayız hatunu. O da ailesi de refah içinde yaşar.
Benim yerimde babam olsa ne yapardı validem? Hürrem Sultan için yaptıklarını düşününce bunun cevabı belli, öyle değil mi?
Baban şehzade değil. Aldığı kararları hiç kimse tartışamaz. Ayrıca şehzade olduğu zamanları da en iyi ben biliyorum. Ne olursa olsun asla rahmetli Sultan Selim'le ayrı düşmedi. Onunla arasını açacak hatalardan hep uzak durdu. Senin de yapman gereken bu.
Bana biraz vakit verin validem. Emin olun en doğru kararı vereceğim.